Herkese merhaba arkadaşlar. Bu video konumuz hermetik kombilerle ilgili olacak. Bilgimiz yettiğince aldığımız eğitimlere dayanarak hermetik kombi hakkında sizleri aydınlatmaya çalışacağız. Bir sonraki videomuzda hermetik olmayan kombilerle ilgili bilgilendirme videosu çekip paylaşacağız. Hermetik yabancı dilden kombi sayesinde dilimize geçmiş bir kelimedir. Türkçe anlamı yalıtım demektir. Hermetik kombi de yalıtımlı kombi demektir. Hermetik yani yalıtımlı kombilerimiz yalıtım özelliğinden dolayı ateşin yanması gereken temiz havayı bulunduğu ortamdan hiçbir şekilde almazlar. Yine ateş yandıktan sonra meydana gelen atık gazı da yine bulunduğu ortamlara güvenlik gerekçesiyle hiçbir şekilde sızdırma riskleri bulunmamaktadır. Yalıtımlı kombilerimizde ateşin yanması gereken temiz hava baca vasıtasıyla fan motoru aracılığıyla kombi içerisine atmosferden çekilmektedir. Bacamızın içerisinde bir tane daha boru bulunmaktadır. İç boru ile dış boru arasındaki boşluktan fan motorumuz çalıştığı zaman dışarıdan atmosferden kombi içerisine alevin yanması gereken temiz havayı emiş yapmaktadır. Gerekli yanma meydana geldikten sonra yine fan motorumuz sayesinde baca içerisinde bulunan ikinci borunun iç kısmından atık gazımız yine atmosfere tahliye edilmektedir. Hermetik kombilerde bacamız mutlaka dış ortama açılmak zorundadır. Bulunduğu ortama göre gerekirse duvar delinerek, gerekse cam açılarak ya da direkt balkona montaj edilerek bacanın atmosfere ulaşması mutlaka sağlanmalıdır. Yalıtımlı kombiler bu özelliği sayesinde en güvenilir kombilerdir. Günümüzde maalesef hermetik kombiler birçok kişi tarafından yoğuşmasız kombi olarak bilinmektedir. Kombiler hermetik ve hermetik olmayan yani yalıtımlı ve yalıtımsız kombi olarak ikiye ayrılır. Bu kombilerde kendi içerisinde yoğuşmalı, yarı yoğuşmalı ve yoğuşmasız olarak yani konveksiyonel kombi olarak üçe ayrılır. Yani anlayacağınız gibi hermetik kombinin hem yoğuşmalısı, hem yarı yoğuşmalısı hem de yoğuşmasızı mevcuttur. Sorulması gereken soru kombimi yoğuşmalı mı almalıyım, yarı yoğuşmalı mı almalıyım, yoğuşmasız mı almalıyım gibi olabilir. Buna da zaten artık bölgesel olarak kullanıcılar karar veremiyorlar. Birçok yerde yoğuşmalı kombi zorunluluğu çıkmıştır. Hermetik kombi kısmına geldiğimiz zaman da durum değişmemektedir. Bölgesel olarak birçok yer bacalı kombiye yani hermetik olmayan kombiye müsaade etmemektedir.
Bazı bölgelerde de hermetik kombi veya hermetik olmayan kombinin ikisine de müsaade edilebiliyor. Bu noktalarda anlaşmalı olduğunuz tesisatçı firmalar tarafından size önerilecek kombileri seçme şansı size ait. Hermetik kombilerle ilgili anlatacaklarımız bu kadar. Sormak istediğiniz sorular olursa yorum kısmından yazarsanız elimizden geldiğince yanıtlamaya çalışırız. Bir sonraki video konumuz hermetik olmayan yani yalıtımsız kombilerle ilgili olacak. Videolarımızı faydalı buluyorsanız birçok kişinin faydalanabilmesi için sosyal medya hesaplarınızdan paylaşmanızı rica ederiz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. İyi günler.